Merhaba, ben Ateş Ataseven. Sunum Becerileri eğitimine hoş geldiniz. Sunum becerileri neden önemlidir? Bir parça ondan bahsederek başlamak istiyorum. Aslında hayatın pek çok yerinde kendi derdimizi anlatmakla meşgulüz. Kendi derdimizi, kendi görüşlerimizi, kendi fikirlerimizi daha sağlıklı anlatabilmek için sunum becerilerimizin iyi olması büyük bir avantaj sağlayacak. Bulunduğumuz toplulukta fark yaratabilmek, kendi istediklerimize, ihtiyaçlarımıza ulaşabilmek adına sunum becerilerimizin iyi seviyede olması gerçekten çok önemli. Sunum becerileri programı 3 ana yapıdan oluşuyor aslında. Birinci adımda bilgi, ikinci adımda tasarım, üçüncü adımda da yetkinliklerden bahsetmeye çalışacağım sizlere. Kelimeler sunucunun aslında en güçlü iletişim araçları. Sunumu yapanın karşısındaki insanlara açık, net, anlaşılabilir bir Türkçe ile, anlaşılabilir ifadelerle derdini anlatması lazım. Burada aslında konuşmamızın, kelimelerimizin bu netliğinin, bu akıcılığının nasıl sağlanabileceğinden birazcık bahsetmek lazım. Olabildiğince konuyla alakalı pratik yapmak, olabildiğince bir ayna ya da kamera karşısında pratik yapmak çok işimize yarayacak. Bir de kritik konu şu, kelimeler ve sözlerle alakalı. Sizi dinleyenlerin anlayamayacağı terminolojik, karmaşık bir takım tanımlar kullanmaktan kaçınmak önemli. Eğer sizi dinleyen insanlar sizin anlattığınız konuya çok aşina değillerse, çok güzel bir şey, çok faydalı bir şey anlatıyor olsanız dahi verdiğiniz mesaj karşıya tam olarak gitmeyebilir. Dolayısıyla sözler, bir araya gelen kelimeler, oluşturduğumuz cümleler mesajın karşı tarafa geçmesi açısından köprü vazifesi görebilmeli. Şimdi sunum esnasında bir takım kısa ipuçlarıyla kendimize alan, kendimize bir ferahlama yaratabileceğimiz yerden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi yansıtma. Sunucunun kendisini dinleyen insanların zihinlerinde yarattığı düşünceleri, duyguları, onların beden dillerinden okuduğu bir takım konuları onlara geri yansıtması şeklinde. Mesela bakışlarınızdan anlıyorum ki konu oldukça ilginizi çekti. Doğru mu? Gibi bir soruyla onun yüz ifadesini ona tekrar yansıtabilme. Bir başka ipucu kısa aralar verme. O arada size düşünme fırsatı da verecek olan bu kısa araları sahnede şöyle kullanabilirsiniz. Bir saniye, tam burada biraz düşünmek istiyorum. Bakalım siz de ne düşüneceksiniz, siz neler fark edeceksiniz. O sırada siz de kendi zihninize odaklanın gibi bir cümle kullanma.
Soru sorma. Eğer tıkandığınızı hissediyorsanız sunum becerileri sırasında sunumunuzu yaparken, anlattığınız konuyu anlatırken zihninizin dağıldığını, bir takım konularda tıkandığınızı ya da enerjinizin düştüğünü hissediyorsanız bir soru sorabilirsiniz. Mesela şöyle bir soru olabilir. Sunumun ortalarında bir yerde olduğunuzu varsayalım. Nasıl gidiyor sizce sunum? Her şey yolunda mı? Bir yorumunuz var mı? Bir katkı yapmak ister misiniz? Gibi bir soruyla bir parça nefeslenme fırsatı bulabilirsiniz. Önemli ipuçlarından biri de toplantı sırasında ya da sunum sırasında zor olduğunu düşündüğünüz bir katılımcı ya da dinleyici varsa onu yanınıza çekmeye çalışmak. Eğer daha önceden bir hazırlık yapabildiyseniz, kimin size zorluk yaratacağına dair bir ön fikriniz varsa onunla alakalı bir çalışma, bir hazırlık yapıp onun hoşlanacağı birkaç cümle edebilirsiniz. Ya da ona sahneden ya da toplantıda bulunduğunuz konumdan güzel bir soru, onun hoşuna gidebilecek tarzda bir yaklaşımla bir soru sorarak onu da o sohbetin, o toplantının, o akışın içine dahil edebilirsiniz. En önemli ipuçlarından biri sunum sırasında sunucuyu çok rahatlatacak, ortamı çok rahatlatacak ve mesajın çok daha net ulaşmasına yardımcı olacak dozunda mizah kullanmak. Mizah özellikle serotonin ve endorfin gibi hormonları salgılamaya destek olacağı açısından çok işe yarayan bir silah. Fakat burada dozunda kullanmak çok önemli. Özellikle sunumlar sırasında mizahı kullanacaksanız sadece mizah için de değil aslında, belki de temel anlamda birkaç tane konudan, ki bunları ben 3 başlık altında topluyorum. Tanımadığınız insanlara bir şey anlatırken bunlardan uzak durmakta fayda var. Birincisi bizim kültürel bir takım adımlarımızı, bizim kültürümüz için kritik olan faktörleri aslında listelemeye çalışacağım. Birincisi futbol tehlikeli bir konu olabilir sunum sırasında. Tuttuğu takımı çok koyu bir şekilde tutan insanlar olabilir ve hiç ummadığınız anda sinir uçlarına basabilirsiniz. O yüzden eğer özellikle kitle sizin çok iyi tanıdığınız bir kitle değilse futbol konusundan uzak durmak bence faydalı. İkinci konu din ya da inançlar konusu. Bu konuyla ilgili de karşı tarafın aklından ne geçeceğini, onda neleri uyandıracağınızı tam kestiremiyorsanız bu konuların etrafında pek dolanmamak sunum teknikleri açısından kritiktir diye düşünüyorum. Yine kitleyi tanımıyorsanız. Üçüncü ve son konuda bence gene tanımadığınız insanlara yaptığınız sunumlarda mesafeli durmanız gereken siyaset ya da siyaset bilimlerine yönelik bir takım konular. Kimin hangi düşünce ya da ideolojiyi benimsediğini, ne de seviyede bu ideolojiyi desteklediğini kestiremeyeceğimiz için bu gibi konulardan sunum sırasında uzak durmamız bize nefes alma alanı yaratacaktır.